Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Nurdan, hoş geldiniz. Ankara'ya doğru yola çıktık. Bugün günlerden salı. Biraz ilerledikten sonra kötü bir kazanın olduğunu fark ettik. İnşallah sürücüsüne bir şey olmamıştır diyerek ben e, okuduğum surelerin <laughs> e, daha çok fazlalaştırdım. Dua ede ede gidiyorum. Yoldayız hala. Yer yer e, yağmur var yollarda. Biz Bolu'dan çıkarken yağmur yoktu ama aklıma tabii ki bu hafta full yağmurlu geçtiği için şemsiye almak gelmişti ama yine de ihmal ettim. Dediğim gibi bazı yerlerde yağmur vardı, bazı yerlerde yoktu. Yol manzara, manzaraları çekmeye çalıştım. Ankara'ya nihayet geldik. E, gelişte hiçbir şey yoktu. Güneş yoktu, kapalıydı hava ama yağmur yoktu en azından. Sonra biraz ilerleyince sanki farklı bir şehre gitmişçesine sağanak bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Eyvah eyvah dedim, biz bu şekilde nasıl gezeceğiz, dolaşacağız, ürün bakacağız. Sonra Allah'tan arabadan inene kadar yağmur kesildi. Keravit bayine girdik. Eşim burada e, ürünlerin fiyatlarını araştırıp soruştururken ben de şöyle bir çektim. Çok güzel e, modeller vardı. Dolaplı aynalar, duşakabinler, musluklar. Hepsi çok güzeldi. Keravit zaten bir marka biliyorsunuz. Fiyatlar da e, olması gerektiği gibiydi zaten. Çok yüksek değildi. Müşterimiz Keravit marka ürün istediği için e, buraya kadar geldik. Çeşit de daha çoktu burada. O yüzden de buraya gelmeyi tercih ettik. Kendim için de sanırım benim evimde de klozet eksiğim var. Siyah mı beyaz mı karar veremedik ama siyahların fiyatları iki kat fazla dedi adam. Ben fikrimi değiştirdim. Sanırım beyaz klozet alacağım. Oradan çıktıktan sonra mermerci vardı. Bu şekilde müşterimize bir mermer lazımdı ama istediğimiz ölçülerde ve şekilde bir şey bulamadık. Oradan çıktık. Hızlı bir şekilde dolaplı ayna bakmaya başladık. Ama burada çok fazla çeşit olmasına rağmen müşterimizin bize resmini gösterdiği ürünü de bulamadık. Onu da Bolu'dan almaya karar verdik. Buradaki dolaplı aynalara bayıldım. Çok tarz ürünler vardı. Ama dediğim gibi müşterim zaten düz beyaz bir model istemişti. O yüzden bizim e, baktıklarımız hep rengarenk, ahşap desenli ya da çok e, farklı modellerde. O yüzden buraları sadece çekmekle yetindim.
Bir ara tekrar yağmur başladı. Nasıl yağdığını zaten görüyorsunuz. Bu köpek dikkatimi çekti. Ah dedim, pitbull saldırgan cinslerden. Allah'tan sahibi yanındaydı ve çok uysal görünüyordu köpek. Biraz onu çektim. Sahibi topu atıyor. Top mudur başka bir şey midir artık bilmiyorum. Anında getiriyordu hayvan. Sonra enerji kaybettiğimizi hissettik. Karnımız acıktı. Öğlen e, iki falandı sanırım saat. Bir pideci bulduk, daldık. İlk defa e, girdiğimiz bir mekanda ama pideleri gayet güzeldi, hoşumuza gitti. Fiyat olarak da e, iki tane kuşbaşılı kaşarlı pide. İçecek olarak eşim kola içti, ben ayran. üç yüz elli T L para ödedik. Ama güzeldi yani pidesi. Midemize dokunmadı. Bizim için en önemli şey oydu zaten. İkimizin midesi de biraz hassas olduğu için böyle dışarıda yemek yediğimizden sonra midemiz biraz ekşiyebiliyordu. Ama fark ettim bana hiç dokunmadı. Eşim de bir şikayet etmediğine göre demek ki güzel malzeme kullanmışlar. Sonra çok şükür Bolu'da evimize geldik. Eşim dükkana malzemeleri bırakmaya gitti. Ben de çok yakın bir mesafede indim. Hem yürüyüş yapayım biraz dedim. Eve geldim, bir kahve keyfi yapıyorum. İlk defa deniyorum bu kahveyi. Türk kahvesini soğuk olarak yapıyorum. Bir kaşık Türk kahvesi koydum soğuk suyun içerisine. E, sütümü köpürttüm French press'le. Biraz ön yargılıydım ama tadı güzel oldu. Pastamla birlikte yedim. Ee, bu arada beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sonraki vloglarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Ben videonun bittiğini zannederek size veda ettim ama video devam ediyor. Biz ertesi sabah dükkana geldik. Şöyle bir değişiklik yapalım istedik. Aldığımız tuvaletleri e, camın kenarına yerleştireyim istedim ben, müşteriler görsünler. Şöyle bir ortalığı sildim, süpürdüm. Eşim de arabadaki e, almış olduğu ürünleri e, indirecek bir taraftan. Arkadaşını çağırdı, onu bekliyor.
Şuraya şeyleri koyayım diyorum. Önüne.
Olur mu?
Olur.
Tavukları içeri, yok, şuralara bir yere koyarım ben. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ
İyi, ne yapalım, dükkanı açtık.
Çalışmaya devam.
Hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz? İyi. Çok şükür iyi. Siz de iyisiniz. Allah iyilik versin. Tamam, görüşürüz. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Hadi ya, gitmeyecek mi?